Tek başına Arjantin'i dünya şampiyonu yaptı. Futbolumuzun beyin takımıdır. Futbolumuzun filozoflarıdır. Türk futbol tarihinin en kritik dakikalarında Şenol Güneş sahada yoktu. Gerçek anlamda gönlünü Fenerbahçe'ye veren bir insan. Sen futbolla yatıp futbolla kalkacaksın Sergen Yalçın. Ben bu kadar cesur bir hakem ataması bugüne kadar görmedim.
Atilla abi hoş geldin.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Nasılsın, iyi misin?
Çok iyi de diyebilirim ama bir yandan da inanılmaz derecede üzgünüm.
Maalesef öyle abi. Diego Armando Maradona 60 yaşında hayata gözlerini yumdu.
Evet. Efsane bir isim yani dünya futbol tarihinin gelmiş en büyük ismi. Maradona'yı bir tarafa koyalım, sonra diğerlerini tartışalım. Messi'ymiş, Ronaldo'ymuş, Ronaldinho'ymuş, Pele'ymiş, Beckenbauer'mış, Cruyff'muş, Zico'ymuş, hepsini bir tarafa koyalım. Futbolculuğuyla, hayat görüşüyle, kavgasıyla, tartışmasıyla tek başına Arjantin'i dünya şampiyonu yaptı. Tek başına Napoli gibi orta sıralarda yer alabilecek İtalya'da bir takımı gitti, büyük bir maceraya girişti, lig şampiyonu yaptı, İtalya şampiyonu oldu. Hayat görüşü, protest yapısı, dünya görüşü, mesajları anlamında efsaneler arasında 10 numara yer edindi. Şu anda Afrika'nın herhangi bir köyünde, Amerika'nın herhangi bir köyünde bile insanlar Maradona için ağlıyor. Hadi samimi söyleyeyim, ben de gözyaşı döktüm.
Fatih Altaylı'nın televizyon programında Şenol Güneş ve Fatih Terim'le ilgili söylediği sözler var.
Evet.
Diyor ki Fatih Altaylı, milli takımın Şenol Güneş'ten, Galatasaray'ın da Fatih Terim'den kurtulması lazım. Katılıyor musun?
Katılmıyorum. Bir kere Şenol Güneş, Fatih Terim, Mustafa Denizli futbolumuzun beyin takımıdır. Futbolumuzun filozoflarıdır. Ha, teknik direktörlüğü bırakabilirler. Fatih Terim yorulmuş olabilir. Kendisi daha iyi değerlendirir. Veya Şenol Güneş yorulmuş olabilir. Ben buna katılabilirim. Ama futbolumuzun beyin takımı olarak her zaman için sonuna kadar Fatih Terim'in de Mustafa Denizli'nin de Şenol Güneş'in de futbolumuzun içinde kalması gerekir. Fatih Terim Galatasaray Kulüp Başkanı olsun. Veyahut da Futbol Federasyonu Başkanı olsun. Şenol Güneş Futbol Federasyonu Başkanı olsun. Şenol Güneş teknik adam olarak büyük mücadeleler verdi. Beşiktaş'ta Fikret Orman engeliyle karşılaştı. Fikret Orman veya yönetim olmasaydı Şenol Güneş Beşiktaş'ta destan, daha ötesi tarihi başarılara da imza atardı. Türkiye Cumhuriyet tarihinde 5 isim say deseniz 3'ü Fatih Terim'dir, Mustafa Denizli'dir, Şenol Güneş'tir.
Milli takımımızın da başında tabii ki Şenol Güneş hocamız var. Milli takımımız Uluslar Ligi'nde küme düştü abi.
Evet.
Şenol Güneş'in saha içi performansını nasıl buluyorsun son dönemde?
Son maçta en başarısız, en formsuz insan Şenol Güneş'ti. Görüntü ortada. Dakika 82, can alıcı örneği verecek. Şenol Hoca maça iyi hazırlanma. Dakika 80-82. Biz o anda bir gol atsak kümede kalacağız veya iki gol atsak daha iyi bir duruma geleceğiz.
Belki bir üst lige çıkacağız.
Ama baktık, herkes gördü. Şenol Güneş not tutuyor A4 kağıdında. Şenol Güneş o anda yok. Siz müdahale edeceksiniz. Bu kadar basit. Ama neden?
Neden peki abi böyle sence Şenol Hoca?
Aldığım istihbaratı söylüyorum. Koronadan dolayı Şenol Hoca çok büyük bir stres yaşadı. Süreci iyi yürütemedi. Futbolcularla belli bir mesafe koydu. Kafası koronaya takıldı. Tüm dünya bunu yaşıyor. Tüm dünya bu kadar kötü süreci yürütmüyor. Türk futbol tarihinin en kritik dakikalarında Şenol Güneş sahada yoktu. Böyle bir tablo olur mu?
Fenerbahçe'de Ali Koç'un 3. sezonunda ciddi bir çıkış görüyoruz.
Evet.
Sence sebebi ne? Yani ilk 2 yıl emekleme dönemiydi. Şimdi biraz daha ustalaştı mı Ali Koç Başkanlıkta?
Çok büyük bir acemilik dönemiydi. Çok büyük yanlış icraatlara imza atıldı. Yanlış kişilerle yola çıkıldı. Ali Koç sadece Fenerbahçe için değil, Türk futbolu için de büyük bir şans. Niye? Gerçek anlamda gönlünü Fenerbahçe'ye veren bir insan. Başkaları gibi kendi kesesini değil, kulübünü düşünen bir insan. Kendi şahsi servetinden kulübe, Fenerbahçe'ye tonlarca para aktaran bir insan.
Şu ana kadar verdiği para 150 milyon euro civarı.
Elini taşın altına feci şekilde soktu. Yani Türkiye Cumhuriyeti'nin en önde gelen ailelerin birisinin mensubu. Yıprandı mı? Yıprandı. Ama Fenerbahçe'nin bir yerlere gelebilmesi için büyük fedakarlık yaptı. Keşke Ali Koç gibi isimler gelse. Futbolu seven, parasını veren, gönlünü veren bir futbol sever olarak şunu istiyordum. Ali Koç'un çok başarılı olmasını, Fenerbahçe'nin çok başarılı olması güzel bir örnek olurdu. Diğer insanlar, diğer böyle gönlünü veren, camianın, ülkemizin önde gelen insanları da o kulvardan devam ederlerdi.
Diğer takımları da yukarı çeker diyorsun.
Gayet tabii yukarı çekerlerdi ama inanılmaz derecede başarısız oldu. Fenerbahçe küme düşmekten zor kurtuldu. Ama sonra ne oldu? Düzgün insanlarla, bu işi bilen insanlarla Ali Koç yola devam etme kararı aldı. Bir numarada Emre Belözoğlu. Türk futbolunu, Avrupa futbolunu, dünya futbolunu inanılmaz derecede iyi bilen bir insan. Bir telefonla dünyanın en kritik, en ciddi, en önemli insanlarıyla bir telefonda rahatlıkla konuşabilecek bir insan. O doğrultuda 10 numara transferler yapıldı. Çok geniş bir kadro. Şu anda Fenerbahçe ligin uzak ara favorisi gözüküyor. Evet.
Sergen Yalçın bir Beşiktaş efsanesi. Ama iletişim dilinde Sergen Hoca'nın birazcık sivrilik seziyorum sanki. O kendine has bir üslubu var Sergen Hoca'nın. Evet. Bu tarz sence doğru mu?
Sergen Yalçın futbolculuğunda da inanılmaz disiplinsiz bir insan. Zaten disiplinli olsa dünya futbol tarihine adını yazdırırdı.
Bunu da itiraf etti zaten kendisi.
Ya gayet tabii, gayet, gayet tabii. Sonrasında teknik direktörlük nasıl oldu? Sivasspor'da başladı bildiğim kadarıyla. Yine duyumumu söyleyeyim. Sivas'a hafta başında değil de sonrasında İstanbul'dan gitmeye başladı. Teknik adamlıkta da tatlı hayatı seçti. Oysa artık Sergen Yalçın'ın bu lüksü bırakması gerekiyor. Ha diyeceksin İstanbul'da. İstanbul'dasın da sen futbolla yatıp futbolla kalkacaksın Sergen Yalçın.
Şimdi abi Serdar Tatlı MHK'sine geçiyoruz.
Evet.
Genç hakemlere güvenerek önemli maçları atıyor. Bu tavır doğru mu? MHK'nin bu tavrı doğru mu sence?
Sonuna kadar doğru. Ama fazlasıyla cesur bir davranış. Tarihi kararlara imza atıyorlar. Ben 40 yıldır, bu bir rahatsızlıktır, hastalıktır, sevgidir, saygıdır. 40 yıldır hakemler açıklandığı anda ta 3. lige kadar tüm hakemlerin maçları tek tek okurum. Ben bu kadar cesur bir hakem ataması bugüne kadar görmedim. Mümkün değil. Yanına bile yaklaşılmaz. Geçmiş yıllarda bu hakemlere mümkün değil şans verilmesi. Zekeriya Alp dönemi de bu uygulanmaya başlandıydı. Uygulanacaktı ama Serdar Tatlı o kadar radikal kararlara ve imza atıyorlar ki saygı duymamak mümkün değil.
Belki bir rahmetli Hasan Doğan federasyon başkanı iken o dönemde hakemlerden şikayet etmiyordu kulüpler. Hakemler MHK'de bir reform yapacaktı Hasan Doğan. Serdar Tatlı belki onu devam ettiriyor şu anda.
Hasan Doğan'ın tabii çok güvenilir bir yapısı vardı. Hasan Doğan son derece güçlüydü. Hatta o zaman büyük bir hakem operasyonuna da imza atıldı. Şimdi Serdar Tatlı hakemlik hayatını biliriz. Serdar Tatlı FIFA kokartı takamadı. Ama Serdar Tatlı'nın kamuoyunda şöyle bir görüntüsü var. Son derece güvenilir bir insan. Bak hiç tartışılmaz. Son derece güvenilir. Şimdi Serdar Tatlı baktı. Dedi ki arkadaşlar Türk hakemliği tıkandı. Bizim genç hakemlere şans vermemiz lazım. Genç her hafta 7 hakem, 5 hakeme şans veriliyor. Ha bu genç hakemler arasında şansını çok iyi değerlendirenler de var. Yarınlarda Başka hakemlerle de yollar ayrılacak. Şu kadarını söyleyeyim. Şu anda üst klasmanda kaç hakem var? 47 hakem var. Mesela geçen yıl 43'tü. Bu yıl 47 oldu. Bana
Bunların kaçı profesyonel sözleşmeli abi?
şöyle 23'ü sözleşmeli.
Yani dolgun bir maaş kazanıyorlar bu işten.
Tabii değişiyor. 20 bin, 15 bin, 10 bin anlamında söylüyorum. Maç başına da 10 bin lira para alıyorlar. Şimdi 47 hakem var. 47 hakemin 23'ü Süper Lig'de düdük çalıyor. 24'ü 1. Lig'de düdük çalıyor. Şöyle baktığınız zaman herkesin hoşgörüsüne dayanarak söylüyorum. O 47 hakemin en az 20'si ahbap çavuş ilişkileriyle orada bulunuyor. Kimse kusura bakmasın. 15 yıldır tek yaptıkları iş dördüncü hakem olarak tabelayı kaldır, indir.
Tabela kaldırma.
Sen bugüne kadar maç yönetmedin kardeş. Niye orada tutuyorsun? Nasıl tutunuyorsun? Şöyle tutunuyor tabii. Kart vizit dediğim gibi veya babası eski hakem, amcası eski gözlemci. İşte birbirleriyle ahbap çavuş ilişkileri doğrultusunda meslek hayatları, daha doğrusu hakemliklerini sürdürüyorlar.
Sürdürüyor.
Dediğim gibi bunlara neşter vurması gerekiyor kardeşim. Alttan gelecek o kadar genç hakemler var ki Süper Lig'de kritik maçlarda gencecik hakemlere görev verir. Yarınlarda daha genç hakemler üst klasmana alınacak.
Şimdi abi haftanın fotoğrafına geçeceğiz. Sen bu fotoğrafı bana attığından beri ben gülüyorum. Seyretmediği maça rapor yazan gözlemci kovuldu. Bu haberi sen yaptın. Bu haberin hikayesini senden dinleyelim.
Bu haberin tarihi 1986. Yani 34 yıl geç. Ben eskiden iyi muhabirdim kardeş. <laughs> Vallahi. Şimdi düşünüyorsun.
Şimdi de fena değilsin abi.
Ben şimdi kurtarır, idare eder yani.
<laughs>
Şimdi o haber şöyle. Ankara'da Ali Kunak adında çok değerli bir dostumuz var, hakem arkadaşımız var. Maça gidiyor. Fakat maçtan sonra rapor geliyor. Bir bakıyor, gözlemcinin raporu daha doğrusu. İsimler yanlış, eleştiriler yanlış, yaklaşımlar yanlış falan. Fakat dikkatini şu çekiyor. Maçtan önce gözlemci soyunma odasına gelmemiş, hakem soyunma odasına. Devre arasında görmemiş. Maçtan sonra bakıyor, gözlemci yok. Oysa maçlarda genel anlamda gözlemciler maçtan önce devre arasında gelirler. Raporda da çok sayıda çelişki görünce kafasında uyanıyor, düşünüyor. Diyor ki bu gözlemci bizim maçımıza gel. Araştırıyor, gözlemcinin gelmediği kanaatine varıyor. Hakem Ali Kunak bunun farkına varıyor doğal olarak. Merkez Hakem Kurulu'na yazı yazıyor, dilekçe yazıyor, şikayetini bildiriyor. Diyor ki maçın gözlemcisinin Alaaddin Ersin yanlış hatırlamıyorsam karşılaşmaya gelmediğini düşünüyorum şeklinde araştırılmasını talep ediyorum diyor.
Evet.
Merkez Hakem Kurulu Bursa'da toplantı öncesi ifadesini alıyor gözlemcinin. Gözlemci itirafta bulunuyor. Evet diyor, ben diyor maçın 30. dakikasında gittim, 70. dakikasında çıktım diyorlar. Niye? Çünkü otobüsü kaçırmış. Kendi şehrinden maçın oynandığı Yozgat'a gidecek. Diyelim ki bir otobüsüne binmesi gerekiyor. Bir otobüsünü kaçırıyor, iki otobüsüne biniyor. İki otobüsüne bindiği için maçın 30. dakikasında stada varıyor. Sonra daha da vahimi, daha da trajik tarafı maçın sonunu da beklemiyor. Çünkü aldığı dönüş bileti doğrusu da yetişebilmesi için maçtan da erken çıkıyor. İtiraf ediyor. Diyor ki evet diyor, ben maçın 30. dakikasında stada gittim.
Maça geç kalmayı anlıyorum ama maçtan sonraki otobüs biletinin saati belli, maçın saati belli, onu sonraya al bari.
Ama Anadolu'da o zamanlar ulaşımlar kısıtlı olsa gerek. Yani şu anda doğaçlama söylüyorum bunu. Belki de o otobüs sadece 2'de vardı. Bir dahaki otobüs 7'de vardı. O doğrultuda o otobüsü Alıyor. Nasıl olsa erken çıkarsam kimse fark etmez diye. Sonra samimi açıklamada bulunuyor tabii araştırıldıktan sonra diyor ki evet diyor ben diyor maçın önemli bölümünü izlemedim diyor. Sonra Merkez Hakem Kurulu Bursa'daki toplantı çok iyi hatırlıyorum. Toplanıyor. Gözlemcinin kovulmasına karar verildi. Seyretmediği maça rapor yazan gözlemci kovuldu şeklinde karar alıyor.
Rapor yazan meslek hayatı bitiyor böylelikle.
Tabii canım bitti, kovuldu bitti. Sonra tabii açıklama yaptı bizim gazeteye. Dedi ki keşke raporu yazmasaydım diye. Keşke yazmasaydı.
Yazmasaydı raporu yine belki kovulma sebebi bu da.
Şöyle cezaya girerdi. Maç alamazdı ama dürüst olarak kalırdı hiç olmazsa. Orada yazmasaydı raporu hiç olmazsa görevini safsakladı veya ihmal etti veya dikkatli davranmadı diye eleştirilirdi. Ama öbür türlü nasıl bir tutum içine girdiğini kelimeyi kullanmak istemiyorum yani.